Sevgili dostlar merhaba. Ben Alupa. Bugün sizlere çok merak edilen, özellikle yeni arkadaşlar tarafından çok merak edilen fon firmalarının ne olduğunu, nasıl işlediğini, hangi firmaları tercih etmelisiniz, hangi firmalar sizin için güzel olanaklar sunuyor. Bunun hakkında güzel bir video çekmek istedim. Umarım size de açıklayıcı olur. İlk başta başlangıç olarak birinci sorumuza başlayalım. Fon firmaları, prop firm nedir? Fon firmaları yani prop firmler belli bir bakiyeyi kalifiye traderların kullanımına sunan, başarılı bir şekilde sınavları geçtikten sonra bu funded yani fonlanmış traderları kendi bünyesinde trade etmesine yardımcı olan kuruluşlardır. Yani sizin mesela düşük bakiyeniz var, yetenekli bir tradersınız. Bunu olduğunu düşünüyorsunuz demo hesaplardan veya paper trading yaparak bunu kendinize kanıtlamışsınız. Bu fon firmalarında, prop firmlerde e, yüksek bakiyeleri yönetme imkanına erişebiliyorsunuz ve bu eriştiğinizde size funded trader deniyor. Devam edelim. Belli bir sermaye sahibi olan bu firmalar belli başlı sınavlar çerçevesinde başarılı ve başarısız traderlar arasında seçim yaparak şirketin sermayesinin bir parçasını yine belli kurallar çerçevesinde yönetme imkanı sizlere verir. Trader'ın bu sermaye yönetimi sürecinde elde ettiği karın belli bir bölümü yine trader'a verilir. Yani bunların bir bakiyesi var, bunların bir sermayesi var. Bu sermayeleri kaliteli, yetenekli traderlara belli sınavları geçtikten sonra emanet ediyorlar ve oradan ettikleri karı belli bir kısmını onlar alıyor, belli bir kısmını da size veriyorlar. İkinci sorumuza geçelim. Fon firmaları ile kendi sermayenle trade etmek arasında ne gibi farklılıklar var? Yani niye siz kendi on bin dolarınızı trade etmek yerine on bin dolar fon firmasından trade edesiniz? Neden? Farklılıkların başında risk gelmektedir. Eğer kendi sermayenizle işlem yaparsanız kaybedebileceğiniz tüm para size ait. Yani gerçekten siz para kaybedersiniz. Tüm sermayeniz gider. Eğer fon firmaları aracılığı ile trade ederseniz onların sermayesini kullanırsınız ve dolayısıyla kendi cebinizden para kaybetmezsiniz. Ayrıca fon firmaları sayesinde çok daha büyük paralar yönetebilir ve bu da potansiyel kazancınızı arttırır. Yani siz illaki on bin dolarınız var diye gidip on bin dolarlık fon firmasıyla kendinizi kıyaslamayın. Sonuçta siz yüz bin, iki yüz bin, beş yüz bin, bir milyon dolarlık fonlar da yönetebilirsiniz. Eğer yetenekli bir trader olduğunuza inanıyorsanız. Dolayısıyla siz gidip fon firmasında fon yönetmeye başlarsanız ve tek ödeyeceğiniz şey o giriş sınav ücreti olur. Bunları zaten diğer sorularda ve diğer slaytta göstereceğim. Sadece sınav ücretiyle e, belli bir ücret ödersin, sonra para kazanmaya başlarsın. Üçüncü sorumuza geçelim. Kimler fon firmalarını kullanmalı?
Eğer sistematik ve disiplinli bir insansanız, risk yönetimini iyi yapıyorsanız fon firmaları tam da size göre olabilir. Başarılı olursanız düşük bir giriş maliyeti ile büyük fonlar yönetebilirsiniz. Plansız, duygusal ve ani kararlarla işlem yapanlar için fon firmaları süreci çok zorlayıcı olur. Çünkü belirli kurallar ve sınırlar vardır. Bu kurallara uymayanlar çok hızlı bir şekilde elenir. Yani disiplininiz, kasa yönetiminiz, işlem, işlem psikolojisinin açısından zayıf bir insansanız zaten siz kendi bakiyenizi de yönetemezsiniz. En azından fon firmasında fon yöneterek e, sadece giriş maliyetinde bir kaybınız olur. Diğer türlü daha fazla kayıplarınız olur. Fon firmaları fon firmalarında başarılı olup kaliteli bir şekilde fon yönetmek isterseniz sizlerin işlem psikolojisiniz, e, disiplininiz, kasa yönetiminiz, her şeyiniz çok daha iyi olmak zorunda. Zaten kaliteli bir trader'da bunlar olmak zorunda. Ve dördüncü sorumuza geçelim. Fon firmalarında nasıl trade edilir? Genelde süreç şu şekilde işler. Faz bir var. Belli bir miktar para kaybetmeden, bunları zaten diğer slaytta sayısal olarak vereceğim size. Belli bir miktar para kaybetmeden firmanın belirlediği kazanca ulaşmak. Faz bir bu. Sizin birinci sınavınız. Fon firmasında fon yönetmek istediğinizde şirketin sizi sokacağı birinci sınav budur. Faz bir. Eğer faz biri geçer başarılı olursanız faz ikiye geçersiniz. Ve orada da yine belli bir miktar para kaybetmeden yine firmanın belirlediği kazanca ulaşmak, fakat faz bire göre daha az kar etmek. Yani faz birde örneğin size yüzde yirmi kazanmanızı bekliyorsa faz ikide bunu daha az ister. Çünkü faz birde belki şansa geçmişsinizdir. Faz ikide bu kadar emek harcamanızı istemez ama yine de bir karlı trader olduğunuzu göstermeniz lazım. Son aşama ise funded, yani gerçekten bir fonlanmış trader, yani fonu yöneten bir trader aktif olarak ve kazancının belli bir bölümünü alan bir trader. Elde ettiğiniz karın yüzde yetmişi ile yüzde doksanı arasında firma sizle kar paylaşımı yapar. Yine aynı kurallar genellikle geçerlidir. Hangi kurallar? Zaten bu sorular bittikten sonra bunu net bir şekilde açıklayacağım. Hangi fon firmaları seçilmelidir? Bunlar kendi şahsi kanaatim. Herhangi bir e, size yönlendirme, tavsiye ve e, yatırım tavsiyesi niteliğinde değil. Benim şahsi kendi kullandığım fon firmaları. Şu anda dünya çapında en bilinenlerden bazıları F T M O, The Fifers ve Blueberry'dir. F T M O bu şirket, bu sektördeki en eski ve köklü firmalardan bir tanesi. The Fifers ise farklı modeller sunması ve düşük riskli işlemciler için ideal. Çünkü spreadleri vesaire çok uygun. Blueberry ise broker temelli. Yani broker ne? Siz F X, e, Amerikan borsalarını trade etmek istiyorsanız burada kendi bakiyenizle trade edebileceğiniz diyorduk ya burada. Kendi bakiyeniz mi, fon mu? Bu ikisini de yapan bir firma işte Blueberry. Kendi paranızla trade edebileceğiniz bir broker temelli olduğu için güvenilir ve yeni başlayanlar için ucuz. Bu adamların zaten bir sistemi var. Bu sistemi buraya entegre etmişler gibi. Yine de fon firması seçerken mutlaka güncel araştırma yapılmalıdır. Sektörde bazı firmalar kapanabiliyor veya ödeme sorunları yaşatabiliyor. O yüzden hangi firmayı seçeceksek çok dikkatli olmamız gereklidir. Altıncı ve son soru. Bu altı soru ile birlikte fon firmalarınızı çok iyi bir şekilde tanıyacağınızı düşünüyorum. Gerisi tamamen detay.
Fon firmaları ile gerçekten para kazanmak mümkün mü? Belki de hepinizi en çok ilgilendiren ve en çok merak ettiğiniz sorulardan bir tanesi bu. Tabii ki de mümkün. Kaliteli bir firma seçilip kurallara uyulduğu takdirde düzenli kazanç hiç de uzak bir hayal değil. Fakat çok yorucu ve emek gerektiren bir süreç olduğu da kesindir. Düşük bakiyesi olup trading yeteneğine güvenen dostlarımız için birebirdir. Yani tabii ki aslan artık ekmek artık aslanın ağzında değil midesinde, bağırsağında. Yani çok zorlu süreçlerdeyiz. Çünkü herkes bir şeyler kovalıyor ve herkesten daha farklı şeyler yapmanız lazım. Bu süreçte çok çalışmanız lazım. Size en çok buradan ayıracak şey budur. Yani anladınız mı? Şu an herkes Reels videosu izliyor, her şey, her, herkes Short izliyor, herkes TikTok izliyor. Algı düzeyimiz on on beş saniyelere, yirmi saniyelere kadar düşmüşken siz tam tersi çok çalışacaksınız. Kitap okuyacaksınız. Uzun soluklu işler yapacaksınız ve burada da burada yine farkınızı belli edeceksiniz. Tamam mı? Şimdi fon firmalar nedir, ne değildir? beş N bir K sorusu gibi bir slide hazırladım sizlere. Burada artık fon firmalarını tanıdınız. Özetle sizleri düşük bakiyesi olan insanlar veya büyük bakiyesi olup büyük bakiyesini riske atmak istemeyen insanlar için ne bu? Belli başlı sınavları geçtikten sonra size gerçek para yönetme imkanı vererek bu paranın belli bir bölümünü size kar payı olarak sunan bir oluşum. Şimdi gelelim bunun kurallarına. Bunun ne olduğunu. Tamam mı? Kapatalım. Şimdi şurayı hemen sessize almama rağmen mesaj gelip duruyor tabii ki. Hemen şurayı kısalım. Şimdi üç tane fon firması söylemiştim ben size. F T M O, The Fifers ve Blueberry şeklinde, değil mi? Bunu söylemiştim. Şimdi bunların özelliklerine gelin bakalım isterseniz. Şimdi ilk önce tabii ki belli başlı fon firmalarının belli başlı düzeyde hesapları var. Bunları da şimdi alttan Google'dan göstereceğim sizlere. beş bin dolarlık fon hesapları var. on bin var, yirmi bin, yirmi beş bin dolarlık var, elli bin var, altmış bin, yüz bin, iki yüz bin, beş yüz bin, bir milyon dolara kadar çıkan fon hesapları var. Ama ben yeni başlayan yatırımcıların, özellikle yeni başlayan traderların, bu buraya aday yeni traderların en çok tercih ettiği, bizim için iyi olan on bin dolarlık fon üzerinden karşılaşma yapacağım. Buradan daha fazla yukarıya giderek karşılaşmayı siz kendiniz de yapabilirsiniz. Ben on bin dolarlık üzerinden değerlendireceğim. Şimdi F T M O üzerinde bakarsak ne demiştik? F T M O en eski ve köklü firmalardan bir tanesi. Tabii ki bunu, bunu kullanarak daha da pahalı fonları satabiliyor. Çünkü güven inşa etmiş. yüz bin dolar, şey on bin dolarlık fon F T M O'da yüz dolar. Tamam mı? yüz dolara siz bunu satın alabilirsiniz. Bu satın alma sonucunda sizi sınavlara sokarlar. Başarılı olursanız on bin dolarlık fon yönetme imkanı bulursunuz. The Fivers'te bu yetmiş sekiz dolara kadar düşüyor. Blueberry'de ise altmış dolara kadar düşüyor. Ki siz de zaten en son paylaşacağım. Benim de yüzde yirmi indirimim var Blueberry ile. Yani yüzde yirmi indirimle birlikte elli dolara kadar siz bunu düşürebilirsiniz. Yani iki tane Blueberry on bin dolarlık hesap, bir tane F T M anca ediyor.
O yüzden Blueberry şu anda avantajlı gibi duruyor on bin dolarlık fon üzerindeki kıyaslamalarda. Şimdi ne demiştik? Faz bir, değil mi? Nasıl trade edeceğimizde faz bir var. Faz birde sizden ne istiyor? Ne bu faz bir? Ne yapacağım ben bu faz birde? Faz birde bir para kazanacaksınız. Şirkete karlı olduğunuzu göstermeniz lazım. Tabii ki gidip de on bin dolarlık hesabı üç bin dolara düşürün, sonra o yirmi bin dolara çıkar. Böyle bir şey yok. Nasıl? İşte şimdi burada yazan kurallar sayesinde. F T M O diyor ki faz birde hesabımı yüzde on büyüt. Yani on bin doları on bir bin dolar yap. Bana başarılı olduğunu göstermen için. Tamam mı? Bana başarılı olduğunu göstermen için on bin doları on bir bin dolar, on bir bin dolar yap. Bu kadar. Ama bunu yaparken de to-, toplamda yüzde on kaybetme. Yani on bin doları dokuz bin dolar yapma. Ve bir günde de bir anda yüzde beş kaybetme. Ne demek bu? Şimdi tamam yüzde on kazanacaksın. Başarılı bir trader olduğunu bana göstereceksin ama bana disiplinsiz, başarısız, işlem psikolojisine sahip çıkamayan bir trader olduğunu gösterme. Çünkü bana göre diyor ki basit bir trader, yeteneksiz bir trader bir günde ancak ana parasının yüzde beşini kaybeder. Bir günde yüzde beş kaybedilmez gerçekten. Uzun soluklu bu işe bakıyorsanız bir günde yüzde beş çok saçma. Ya her gün yüzde beş kaybettiğini düşünsene, zaten yirmi günde on beş günde hesabın eriyecek neredeyse. O yüzden diyor ki bir günde yüzde beş kaybetme. Bu bütün firmalarda geçerli. Yani on bin doları sen aynı gün aldığın gün dokuz bin beş yüze düşürürsen senin hesabını elinden alırlar ve bu aldığın verdiğin yüz dolar, yetmiş sekiz dolar, altmış dolarlık ücret de yanar. Anladın mı? Sınav ücreti gibi düşün. Tabii ki de totalde yüzde on kaybedemezsin. Çünkü yüzde on kazandığında başarılı oluyorsan yüzde on kaybettiğinde de başarısız olman lazım. Seni başarısız sayarlar. On aşamasında eğlenirsin. The Five Herz'de işte bu tek farklılık. Bunlar yüzde on isterken bu yüzde sekiz istiyor. Yani bu on bir bin dolar yap, başarılı olduğunu söyleyeyim derken bu on bin sekiz yüz dolar yap diyor. Blueberry'de ise yine aynı şekilde F T M O ile yüzde on. Şu anlık Five Hertz yüzde sekize iyi gibi. Şimdi faz biri geçtin. Bir anda yüzde on kaybetmedin. Bir günde yüzde beş kaybetmedin. Totalde yüzde on kazandın. Yani on bin on bir bin yaptın. Tamam. Firma diyor ki teşekkür ederim. Sen faz biri geçtin. Başarılı bir trader'sın. Seni faz ikiye geçiriyorum. İkinci aşamaya geçiyorum. Bu sefer yine sıfırdan sana on bin dolarlık hesap veriyor. Bu sefer bedava. Çünkü sen ilk başta ücretini ödedin ve başarılı oldun. Faz iki hesabını veriyor sana. Diyor ki bu sefer bana şanslı olmadığını yine göster. Ama yüzde on kazanmana gerek yok. yüzde beş kazan. Yani on bini on bin beş yüz dolar yap. Yine aynı kurallar geçerli. dokuz bine düşürme hesabı. Bir günde de dokuz bin beş yüze düşürme. Hepsinde aynı bakın. yüzde beş, yüzde beş, yüzde beş. Tamam mı? Faz ikide hepsi aynı. Faz birde sadece The Five Herz'de yüzde sekiz var.
Şimdi tabii ki burada e, bir günde tek işlemde geçmenizi istemiyor çoğu firmalar. Bu önceden yoktu. Şu an yaklaşık dört beş aydır hayatımızda olan bir şey. Minimum trading days diye bir şey var. Yani minimum trade etmeniz gereken dün, gün. Yani bir günde geçmeni istemiyor. dört beş gün, altı günde böyle hani bir süreç içerisinde düzenli bir şekilde işlemler alarak geçmeni istiyor. F T M O'da bu dört gün. Yani dört gün aktif bir şekilde karlı bir trading, trading günü geçirmeni istiyor. Bunun belli başlı var. Bazıları yüzde bir kar etmeni istiyor. Bazıları yüzde yarım. Onları yazmadım detaylandırmak için. The Fifers üç gün minimum trade etmeni istiyor. Blueberry de üç gün minimum trade etmeni istiyor. Şimdi gelelim asıl olaya, para. Bu adamlar tamam her şeyi geçtim. Faz birde yüzde on büyüttüm. Faz ikide yüzde beş büyüttüm. Minimum trading days'i yaptım. Tamam, bana hesap geldi. Yine sıfırdan bir hesap geldi. Bu sefer funded. Neydi? Funded. Son aşama. Yani son. Artık hesabın senin. Funded hesap geldi. on bin dolara ben aldım. on bir bin dolara çıkardım. O kar ettiğim bin doların ne kadarı benim? F T M O sana bunun yüzde seksenini verir. Yani on bin doların yüzde sekseni, işte bin doların yüzde sekseni sekiz yüz doları sana gönderir. sekiz yüz dolar senin. The Fifers yüzde seksenden yüzde yüze kadar gönderebilir. Ama tabii ki bunun çok uzun soluklu şeyleri var. İlk başta yüzde seksen gönderir o da sana. Başarılı olduğunu görünce böyle dört beş ay sonra falan düzenli para çektiğini görünce yüzde doksanlara kadar çıkartır bunu. Ama başta yüzde seksen. Blueberry de aynı şekilde yüzde seksen. Ya bu işin raconu genelde yüzde seksendir. on bin dolar kazandıysan sekiz binini, bin dolar kazandıysan sekiz yüz dolarını sana gönderir. Şimdi genel yorum açısından benim şahsi yorumlarım yine bir yatırım tavsiyesi içermiyor. Kendi şahsi yorumlarımı F T M O, The Fifers ve Blueberry üzerinden yapacak olursak F T M O için güvenilir olduğu bir gerçek. Fakat yeni başlayanlar için birebir diyemem. Çünkü on bin dolarlık fonlar hariç genel olarak piyasadaki en pahalı fonlar bu firmada. Bu işte ustalaşmış insanların tercih olmaları. Yeni başlayanlar için ben bunu önermem. The Fivers'e gelelim. Sektördeki en büyük firmaların başında gelmektedir. Spread değerleri açısından en iyi firmalardan bir tanesi. Eğer kaliteli bir firma tercih etmek istiyorsanız bu firmayı ekstra tercih edebilirsiniz. Scaling imkanı olması açısından avantajlı. Scaling ne? Hesabınızı işte dediğim gibi yüzde seksen, yüzde yüze kadar getirerek hesabı büyütme mentalitesi. Blueberry ise yeni başlayanlar için kesinlikle başlıca firmalardan bir tanesi. Hem ucuz hem de broker temelli olması açısından güvenilir bir firma. Kullanıcı odaklı olması sizlere ferah trading imkanı sunuyor. Ben de Blueberry'de trade ediyorum. Niye ben mesela F T M O'ya pahalı dedim? Hemen gelip şuradan bakalım. Şimdi siteleri burada. Burada F T M O nokta com'dan giriyorsunuz. Burada The Fivers'ın sitesi var. Burada da aynı şekilde Blueberry Fund'ın sitesi var. Buradan fon alabilirsiniz. Şimdi F T M O'da mesela gördüğünüz gibi on bin, yirmi beş bin, elli bin, yüz bin ve iki yüz bin dolarlara kadar fon imkanı varken The Fivers'ta bu biraz daha kısıtlı, yirmi, altmış ve yüz. Blueberry'de ise iki yüz bine kadar gördüğünüz gibi gidebiliyor. Şimdi mesela on bin dolarlık fon seksen dokuz euro yani yüz dolar civarlarında burada. Ama bir anda mesela elli bin dolara çıkardığımda burada hepsinde mesela yüz bine bakalım hepsinde.
Eşitlik olması açısından. Bakın yüz bine baktığımda Blueberry'de benim trade ettiğim fon firmasında Blueberry'de beş yüz dolar. Şimdi ben alta açıklama kısmına koyacağım indirim linkiyle eğer bu fonu alırsanız yüzde yirmi indirim buradan kazanıyorsunuz. Bunun yüzde yirmisi dört yüz dolar yapıyor. Yani yüz dolara yakın bir indirim var. Yani siz yüz bin dolarlık fonu dört yüz dolara alabilirsiniz. Burada ise beş yüz kırk beş dolar. Yani arada yüz kırk beş dolar fark var. yüz bin dolarlık fon burada dört yüz dolarken burada beş yüz kırk beş dolar. Buraya geldiğinde ise beş yüz kırk euro. Yani bir yüz bin dolarlık fon F T M O'da ne kadar? beş yüz kırk euro. beş yüz kırk euro peki ne kadar yapıyor? beş yüz kırk euro totalde altı yüz yirmi dolar civarlarında yapıyor. Yani siz buradan altı yüz yirmi dolara alacağınız fonu burada beş yüz kırk beşe, burada ise sadece dört yüz alabiliyorsunuz yani. O yüzden diyorum yeni başlayanlar için Blueberry çok iyi. Diğer fon, e, miktarlarına da bakabilirsiniz isterseniz. Mesela yirmi beş K'lık vesaire. Ama özetle yeni başlayanlar için genelde on bin dolarlık fon ö-, önerilir. on bin dolarlık fon ve diğer fonlarda da en avantajı görüldüğü gibi Blueberry. Tabii ki Blueberry'de sadece, e, bunlarla sınırlı değil. Bir stepli olanlar var. Bunun kuralları daha da farklı mesela. Burada toplamda yüzde altı. Neydi burada? Bakın toplamda yüzde on kaybedemezsin iken tek step bir fazla, tek fazla alırsanız burada yüzde altı oluyor bu. Günlük kayıp yüzde beş iken bir anda yüzde dörde düşüyor. Yani tek fazmış gibi davranıyor ve tek fazla size bunu geçiriyor vesaire. Benim söylemek istediklerim bunlardı fon firmaları hakkında. Ee, ekstra sorunuz olursa yazabilirsiniz. Ek olarak Twitter ve Telegram kanallarımın adreslerini de aşağıya bırakacağım. Blueberry'den de yüzde yirmi indirimli fon almak isterseniz onun linkini bırakacağım. Linkten kaydolup, kaydolup Alupa koduyla fon alabilirsiniz. Bu videoyu ikinci kez çekiyorum. İlk çektiğimde ses yoktu maalesef. Hatta bu videoyu neredeyse iki hafta önce mi bir hafta önce mi ne çektim. Daha önce gelecekti bu video. Kanalda beklemeyecekti ama sonra araya tatile, tatile gittim vesaire. Şimdilik, e, bunu çektim. Bu konunun çok merak edildiğini biliyorum. Yeni başlayan arkadaşlar var biliyorum. O yüzden yeni başlayan arkadaşlara yönelik içerikler çekmeye çalışıyorum. Umar, umuyorum ki, e, faydalı olmuştur. Ekstra sorularınız olursa birebir bir şekilde bana ücretsiz Telegram grubundan sorabilirsiniz. Linkini bırakacağım. Sohbet edebilirsiniz. Eğitici içerikler, e, fon indirimleri, fon çekilişleri vesaire yapıyoruz. Bekleriz hepinizi. Görüşmek üzere.